Şöyle sağ zahmet vereceğim ama kusura bakma. Şu cihazı nasıl kurulduğunu göstereceğim, biliyor musun abi?
Evet.
Şöyle cihazı çekersin. Şuraya zaten bunu buraya koyuyorum ben. Pili gönderiyorum, şarjlı pil.
Alan tarama.
Aynen abi.
Ben konuşmuyorum değil mi?
Yok, konuş konuş abi.
Hı.
Fikirler söyleyebilin.
Ha, pilleri takılıyor. Kapağını taktı şu an. Evet. Cihazımız X Pro 3. Kuzey alan taraması. Evet, şu an kurulum aşamasında.
Özellikleri abim.
Özellikleri gösteriyor. Altın, işte fosfor, kıvır zıvır suya kadar gidiyor.
Evet, buradan istersen frekans şeyine girebiliyorsun. Şuna tek elini versin abi. Çek, devam et. Yok yok. Dokunsana abi iki ucuna.
Şöyle.
Şu şey, şöyle dokun abi. Sen kendin dokun.
Ha şu
Bir dakika dur abi.
iki elimle mi tek elim?
Tek elini dokun bak abi.
Oo, elektrik var.
Nasıl abi?
Oo. <laughs> Elektrik yapıyor ben orada.
<laughs> Evet. Devam edelim abi. Bu şekilde cihazı. Bunları da
Çok kuvvetli çekimi var ama bunun.
buyur abi.
Kuvvetli çekimi var.
Aynen. Şimdi şuradan alyan yerlerini açıyoruz abi.
Alyanla onun uç kenarlarını açıyor.
Antenlerin altını kırıyoruz zaten. Kırdık.
Evet.
Hafiften sıkıyoruz bunu.
Hafif de sıkıyor.
Heh.
Çok sıktığın zaman içinde belki vidaya diş sıyırttırabilirsiniz. Çok hafif sıkacaksınız.
Aynen abi. Allah razı olsun.
Sağ ol. Evet.
Teller yakaladığımız yerler vardı. Oraları bugün açamadık. Kısmet olmadı.
Evet. Evet. Şimdi o tekrar yerine geldik. Büyük bir kepçe getirmiştik. O da ağzı geniş geldiği için fazla işlev yapamadık ama
Abi kesidi bulduk. Kepçe boğumu şöyle değil mi abi? Ara nasıl gidiyordu?
evet, evet. 30 santim kesim var. 1,5 metre kepçe ağzı var.
Evet. Ya bir insan gidecek şekilde var.
Harfiye dalanmıyor.
Kepçe 2 metreydi abi.
Evet.
Uzunluğu. Bu şekilde abi. Cihazları takıyoruz.
Evet.
Uçlarını buralara takıyoruz. Kırmızı kırmızıya.
Evet. Kırmızı kırmızıya.
Siyah siyah.
Siyah da siyah.
Siyah siyah. Bir de beni çek abi şöyle istersen.
Evet.
Kapatayım. Ha. Bundan sonra böyle abi.
Evet arkadaş.
<laughs> Bundan sonra böyle.
Evet. Bizim makinacımız.
Sarıya takınca yalan konuşulmaz.
Evet.
Allah kelamı konuşulur her zaman.
Aynen, aynen.
Allah razı olsun abi.
Sen de sağ ol.
Çantamızı, mantamızı hepsini bu şekilde gönderiyoruz.
Al.
Kapattım. Eyvallah abi.